Kuzey Kore, yeni yılın ilk orta menzilli balistik füzesini test etti. Pyongyang'dan Doğu Denizi'ne doğru ateşlenen füze, yaklaşık bin yüz kilometre uçtuktan sonra suya düştü. Pyongyang'ın bu adımı, A B D'de yirmi Ocak'ta yönetimi devralmaya hazırlanan Donald Trump'a bir gözdağı olarak yorumlandı. Denemenin A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in Güney Kore'de olduğu bir dönemde yapılması dikkat çekti. Aslında Trump'ın ilk başkanlık döneminde nükleer görüşmelerle ilgili Trump Kim ile üç kez bir araya gelmişti. Trump ve Kim, Haziran iki bin on dokuzda Güney Kore ve Kuzey Kore arasında bulunan silahsızlandırılmış bölgede tarihi bir buluşma gerçekleştirmişti. Sınırda tokalaştıktan sonra Kim'in daveti üzerine Kuzey Kore topraklarına geçen Trump, ülkeye ayak basan ilk A B D başkanı olmuştu. O dönemde retorik öyle değişti ki, Trump bir keresinde Kim ile birbirlerine aşık olduklarını bile söylemişti. Ancak Ukrayna üzerinden yürüyen Batı-Rusya mücadelesi iklimi değiştirdi. İşler o günlerde, ilk tanıştığımız günden beri birbirimizi sevmiştik mesajıyla Kuzey Kore liderine stratejik serenat yapan Trump'ın bıraktığı gibi değil. Öyle ki, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un Trump'ın göreve başlaması öncesinde A B D'ye karşı en sert tutumu sergileme sözü verdi.